Birlikte ne yapıyoruz? Tabii ki de karate öğreniyoruz. Bakın karateyi şöyle öğreteyim mi? Mesela sağdan tekme at ama gerçek atma, şöyle falan yap. Dur be, bir daha dene.
Eymen karateye gidiyor arkadaşlar. Tekvandoya gidiyor. Dur.
Gördün mü, böyle yapacaksınız arkadaşlar bir sonra.
Eymen tekvandoda öğrendiği hareketleri bize göstersin. Dur Eymen göstersin. Hadi Eymoş. Ne öğrendin göster bakalım.
Mesela hemen söz yaptığı kaldır havada.
Aferin sana.
Havaya kaldır.
Ha, onları öğrendiniz mi Eymen? Böyle yastığa tekme at.
Çok hava. Oha!
Hayır öyle olmaz.
Çok havaya yapma. Mesela şöyle yap. Şöyle.
Anne,
Hayır ben dur.
Heh. Onu öğrendin. Başka ne öğrendin?
Ya bu Furkan bir çekilsin ya.
Furkan bir dur sen. O da aynısını.
Anne bunu tutun.
Furkan'a öğret abisi. O da aynısını yapmaya çalışıyor.
Anne tek elinde bunu tut.
Heh, tutuyorum.
Bak şöyle. Çekilin.
Heh.
Evet.
Evet bunları öğrendiniz mi Eymen siz?
Evet.
Hadi bakayım ben tutayım. Dur.
Ben yapacağım.
Furkan bir çekil sen. Ay bu Furkiş de bir rahat vermiyor ya. <laughs> Dur bakayım Eymoş yapsın. Dur hayır öyle olmaz. Arda tutsun. Arda sen yastığı tut, Eymen yapsın. Dur. Gel. Sonra da Furkan yapacak. Dur. Tamam o zaman önce bir Furkan yapsın da ondan sonra Eymoş yapsın, tamam mı? Yapma.
Oğlum hadi sene.
Hadi bakalım Eymoş yap. Oo harika.
Ama bunu da altıdan yaptın. Pek sayılmaz. Hadi.
Olur olur. Niye sayılmıyor? Sayılır. Heh.
Ha sen yap şimdi.
Eymen tekvandoda nasıl selam veriyorsunuz?
Havaya kaldır bunu biraz. Şöyle. Heh, böyle yeter.
Ha şimdi Arda yapsın. Hayır. Yap.
Hı, tamam.
Furkiş de yapıyor.
Tamam, tamam.
Bir de ben, bir de ben, bir de ben.
<laughs> Oo, Furkiş çok güzel yapıyor.
Ama minderimi ne hale getirdiniz bak.
Bir de ben. Bir de ben.
Aferin sana. Ha, aferin.
Oo. Oo. Oh, tamam.
Furkiş çok güzel yapıyor. Aferin Furkiş'e.
Minderimi cıllığını çıkarttınız yeter.
Heh.
Ne yaptım lan ben sana?
Evet.
Hı.
Sen yapmasaydın sanki.
Çok güzel. Ha, takla da açtı.
Aman aman.
Aç bir daha takla aç hadi.
Arkadaşlar bakın. Arkadaşlar bana bakın bakın.
Oo harika takla açıyor. Kanepede zıplamayın.
Anne.
Anne bak.
Anne de de. De.
Hı.
Anne bak.
Evet çok güzel. Kanepede zıplama.
Anne bak bir şey yapacağım.
Ebe sen de şey.
Şimdi Eymen takla açacakmış.
Oo.
Oo.
Ben de yaparım lan.
<laughs> Şimdi Arda takla açacak.
Ben de yaparım lan.
Yaparsın tabii ki.
Oo.
Oo, harika.
Elif dedi Elif.
Furkan da yapabilir. <laughs> Aferin Furkiş'e. Furkiş de yapıyor.
Biraz daha da baka geldi.
<laughs> Ha, Furkan çok yapıyor.
Ben de yapıyorum bakın.
Zaten o bebek oyuncağı. Onu herkes yapar.
Furkan da yapıyor. Hadi şimdi sıra sıra. Şimdi Eymen yapsın.
Anne şimdi kanepede takla atacağım. Atayım mı?
Hayır, kanepede olmaz. Düşersiniz.
Nere, nere?
Evet evet, kafanız aç. Şimdi sıra sıra. Şimdi Eymen yapacak. Furkan sen. Evet.
Ben
Hadi yap bakalım.
ne? Ne?
Oo, harika. Yap bakalım.
Çekil ben, bana bakın.
Oo, muhteşem. Ay. <laughs> Ters oldu. Şimdi çekil, abin yapacak şimdi.
Bakın bana.
Hadi. Hadi yap. Oo, harika. Süper oldu.
Evet, Allah.
Ha, şimdi de sen yap. Ha, çok güzel.
Sıra ben.
Hadi şimdi de Eymen yapsın.
Bana bakın bir şimdi. Yap.
Ede. Ede anne.
Hmm.
Bak bana bakın.
Ede.
Hayır hayır, oraya çıkma.
Anne Ede. Ede anne.
Yeter, yeter, gayrı yeter.
Düşmeden yaparsan, düşmeden yaparsan ben kırarım.
Hadi yap.
Ede.
Hmm, harika, çok güzel. Ha, ne güzel hareketler.
Ben düşmeden yaparsam ben aslan kralım.
Hadi bakalım, yap bakayım.
Ede. Ede. Furkan çekil çekil Furkan çekil.
Tamam, <laughs> sen spor mu yapıyorsun sen de? Tamam, şimdi çekil.
Furkan çekil.
Düşmeden yaparsan sen kralsın.
Bas.
Hadi. Oo. Ha.
Ben de yaparım bakın.
Elif dedi.
Hmm. Sen de yap Furkiş.
Yeter.
<laughs> Tamam, hadi görüşürüz.
Ben de.
Şimdi bir şey yapacaktım. Dur. Anne dur dur dur.
Hadi bay bay.
Ben aynısını yapabilirim ki.
Anne anne anne.
<laughs>
Aa!
Ha.
Dur. Bana bir bakın. Ben adamın...
Yeter, son kez
Hadi bakalım.
Oğlum hep oğlum hep benim yaptığımı yapıyorsunuz.
yapıyorsunuz, kanepede atlamayın.
Benim yaptığımı yapıyorsunuz hep.
Tamam, hadi bakalım.
Dur. Durun.
Abi hep benim yaptığımı yapıyorsunuz.
Tamam, çekil Arda yapsın.
Yapsın, ne var Arda?
Anne hep benim yaptığımı yapıyorsunuz ha.
Tamam, olabilir.
Ya Furkan çekil bir.
O zaman ben burada yapıyorum.
Of.
Hadi.
Bu. Anne de yanında. Anne de
Yavrum kanepede niye
Hı.
yanında.
sıktı? Atla gayrı.
Hadi.
Anne de yanında.
Hı hı. Hadi bekliyoruz.
Üç. Saldır.
Oo, tamam.
Ben de bana bana bakalım.
Dikkat edin.
Ben de
Hadi görüşürüz.
Bye bye.